İkra sesiyle yankılanan Hira anlatmalı seni ey Nebi.
Seni izlediklerinden habersiz olduğun taşlar, topraklar anlatmalı.
Üstünde dolaşmış olan mesrur bulutlar konuşmalı senden.
Senelerce seni bekleyen Uhud anlatmalı seni.
Hani Hatice'ye gelişim vardı ya korkulu gözlerle.
İşte o gözlere şahit olan yürek tarif etmeli seni.
Ashabın anlatmalı, Ebu Bekir'in anlatmalı.
Denmeli ki ey Resul, sizi de bildirdi bize o, sizden de haberdardı.
Denmeli ki ey Nebi, Ebu Zer'i sevdiği gibi sizleri de severdi.
Biz ne Ömer olabildik bizzat senin huzurunda dirilen,
ne Ali olabildik emrinle küfre kılıç sallayan.
Biz sensizlik sensiziz ey Nebi.
Bir kafirin sana nefretle bakan gözlerini bile kıskandık.
Yollarına dökülen dikenlere, sana atılan taşlara imrendik.
Özledik, hep özledik.
Yokluğuna sarıldık, yokluğundaki adınla avunduk.
Biz vuslata hasret ümmettik, biliyorduk.
Şimdi anlatmalı işte seni ey Nebi.
Ayşen anlatmalı seni, hasretimize bakarak acıyan gözlerle.
Amcan anlatmalı, o sıcak kol kanat geren merhametiyle.
Vermeli zekatını seni gören gözler.
Ve bilmeli biz sensizdik, sensiziz.
Sen ey Resul, kalbinin gelişiyle gözyaşları döktürsün.
Sen Mekke dağlarına küfrü unutturan,
Hudeybiye kuyusunu bereketinle dolduransın.
Serin bir rüzgarsın sen çöl sıcaklarında kavrulan yüreklere.
Ferahlıksın.
Zifiri karanlığın ziyası, kör gözlerin ferisin sen.
Rahmanı Habibsin.
Üsve-i hasenesin yokluğunda dahi varlığını bulan ümmetine.
Mustafa'sın, Ahmet'sin.
Medine'yi Mekke'ye aşık getiren, Taif'i sensizken anlamsızlaştıransın.
Müjdeleyici olarak gönderilensin ey Nebi.
Lisan Kur'an ile alemlere rahmetsin. Cansın, yarsın.
Ezanda Muhammed derken ağlayan Bilal gibi.
İsmini ananın yüreğini sızlatansın ey Resul.
Sensizlikte seni arayan Fatıma'nın ümidisin. Osman'ın Kur'an okurkenki gözyaşı.
Ömer'in adaletisin.
Ebu Bekir'in sadakati.
Ali'nin cesaretisin.
Özletensin, özlenensin.
İşte bu yüzden anlatmalı seni, kendisini okuyarak hicrete adım attığın Yasin.
Atı kuma gömülen Süreka.
Kanat çırpmalı sana Rahman'ın senin için görevlendirdiği güvercin.
Sana kavuştuktan sonra seni bırakamayan Medine'n anlatmalı seni.
Onu kimsesiz bırakmış olmanın yasıyla.
Mekke'n anlatmalı seni.
Yuvan olmanın nazıyla, gururuyla. Kazdığın hendek, beline bağladığın taş anlatmalı.
Ey can, ey Nebi.
Seni anlatmalı üzerine bindiğim Berat.
Seni anlatmalı İsra.
Mescid-i Aksa haykırmalı seni bize.
Mescid-i Nebevi duyurmalı sesini.
Her yerde sen. Varda sen, yokta sen.
Arkanda safa duran ümmetiniz biz ey Nebi.
Tekbir getirmeli bekleyen.
Minberi anlatsın seni mescidin, kubbesi anlatsın.
Kapısı anlatsın, yolları anlatsın.
Okuduğun Kur'an harfleri anlatsın seni.
Elif, lam, ra bildirsin seni kendisinin bütün bilinmezliğiyle.
Besmeleler, aminler konuşsun bize.
Rüzgarlar, yağmurlar dile gelsin.
Seni anlatsın bize sıcak yeli.
Konuşsun mehtap, konuşsun şafak.
Anlatsın seni ey Resul, seni gören her şey, her yer.
Ve bilsin, biz sensizdik, sensiziz.